Merhaba. Thermomix'in alım sürecindeki beni en çok düşündüren nokta, açıkça söyleyeyim ki fiyatıydı. Çünkü Mart 2025 itibariyle 60 bin lira fiyatı vardı. Biraz araştırdım. 150 yıllık bir şirketin ürettiği bir ürün olduğunu öğrendim ve 1971'den beri üretilen, şu anda 6. jenerasyonu olan bir ürün olduğunu öğrendim. Bunlar fiyatını hak ettiği noktasında almamda etkili oldu. 54 yaşında bir ürün. Alman malı olması, uzun ömürlü olması, 71'de üretilen o makinelerin şu anda Alman evlerinde hala kullanılıyor olması beni ikna etti. Yani ürünü aldığım zaman 2 yıl sonra, 3 yıl sonra bozulup heba olacak bir ürün olmadığını, uzun yıllar kullanılan evladiyelik bir ürün olduğunu öğrendim. Ve yaptığı işleri düşününce sadece yemek olmayıp çiğ köfte, dondurma, frozen, latte, sıcak soğuk içecekler, her çeşit hamur yoğurmaya varıncaya kadar özelliklerini görünce almaya ikna oldum. Ve kendini amorti eden bir sistem de var. Çünkü dışarıdan dondurma almayı bıraktım. Çiğ köfte almayı bıraktım. Her türlü şeyi, gıdamı evde üretebiliyorum. Çocuğumu sağlıklı besleyebiliyorum. Mesela çocuğun yediği dondurmaları, lollipopları, marshmallow'a varıncaya kadar evde üretebiliyorum ve böylelikle çok kâra geçiyorum. Mesela soğuk içeceklerden limonatayı hesapladım. 1 litre organik limonatayı 10 liraya mal ediyorum. Daha önceki aldığım markete gidip baktığımda 130 lira fiyatı var. Yani 13'te birine denk geliyor. 1 litre limonata yaptığım zaman 120 lira kar ediyorum. Şu ana kadar da yaklaşık 7-8 litre limonata yaptım. Yaklaşık sadece limonatadan ettiğim tasarruf 1000 lira ve 60 bin lira bu süreçte komik bir rakam gibi kalıyor. Çünkü yapılan hesaplamalara göre aylık ortalama 5000 lira tasarruf eden bir aile bir yılda Thermomix'inin parasını çıkarmış oluyor ve ondan sonra Thermomix kendilerine ücretsiz olarak gelmiş gibi oluyor. 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl artık ne kadar kullanırsan artık her yıl tasarruf etmeye devam edeceksin. Üstelik sağlıklı besleneceksin, helal besleneceksin ve hızlı yemek yapacaksın. Evet, dediğim gibi bu şekilde Thermomix kendi kendini zaten amorti eden bir ürün. Bununla alakalı aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda mutlaka yazın ve daha fazla bilgi sahibi olmak için takibi alın ve eğer isterseniz online tanıtım yapabilirim. Bununla alakalı online tanıtım isteyebilirsiniz ve Thermomix bununla da kalmıyor. Kendini amorti etti. Ürünü satın aldıktan sonra danışman olabiliyorsunuz. Yani sizin aracınızla insanlar alabiliyor. Zaten bu ürün böyle kişiler aracıyla satılan bir ürün.
Satış yeri kendi resmi sitesi. Sadece kendi resmi sitesinden satılıyor. Ama hediyeleri almak için bir danışman ID'si girmeniz gerekiyor. Bu konuda size seve seve yardımcı olurum. Eğer satın almak veya danışman olmak için bilgi almak istiyorsanız mutlaka takip alın ve mesaj yazmayı unutmayın. Hoşça